Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İnan. Bugün sizlerle Project Kat'in sonlarını denemeye devam ediyoruz. Anladığım kadarıyla bu ritüel midir nedir, bunu gerçekleştirdikten sonra hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bu kızlar kulüp odasını terk etmişti. Onlar terk ettikten sonra bizim de herhalde terk etmemiz gerekiyor. Onu bir deneyelim. Bunun sırası değil niye dedi abi, ben en şeyden açmadım mı bunu ya? Abi ben öbür şeyden açmışımdır, bir dakika o zaman. O zaman şöyle yapacağız. Ben buraları oynayıp geleyim arkadaşlar. Bu şeyi tamamlayayım. Ritüeli. Ondan sonra devam ederiz. Tekrardan geldim arkadaşlar. Onları çizip ederken bir şey fark ettim. Bu arkadaşlar gitmiş. Allah Allah. Şimdi sonumuza göre o zaman bunu bitirmeden mi yapmamız gerekiyor ya? Ben olmazsa şunu bir şurada kaydedeyim. Peluş karga gel bakayım buraya. Şuraya bir kaydedeyim abi. Tamam mı? Böyle olmazsa öbür türlü deneriz. İşte ritüel tam tamamlamadan deneriz. Buradan çıkınca basit. Burası alt kata ve okulun dışına gidiyor. Biraz ürperiyorum ama başladığım şeyi bitireceğim. Eve, evet eve gidelim. Evet eve gidelim aga ya. Boş ver. Aha. Aha oldu vallahi oldu. Şimdi burası ama nereye çıkıyor bu? Aha dur. Sonsuza kadar böyle mi gideceğiz biz? Bilmiyorum. Biraz koşup hızlı hareket etmeye çalışayım bakayım. Bana şey hatırlattı abi. Okul merdivenleri vardır ya, böyle inin bitmez dördüncü kattasındır. Neler oluyor? Bu merdivenler şu an hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu binada sadece 3 kat var. Her gün o katları çıkarım. Çok yorulmuş olmadım. Düşünmeden sadece aşağı ineceğim. Lütfen bir şey olmasın ya bu sonda. Ne oluyor lan? Bir yere gidemiyorum. Rüya mı görüyorum? Sanırım sadece şurada dinleneceğim. Yarın sabah beni uyandırır. Ha, biri beni uyandırır. Umarım ki evimde kendi yatağımda devam ettiremedi. Ha, biri beni uyandırır umarım ki kendi evimde kendi yatağımda. Uyandığımda hala aynı yerdeydim. Tekrar denedim. Yukarı ve aşağı çıktım. Bir şey değişmedi. Tebeşirle bir deney yapmaya karar verdim. Aşağı ya da yukarı gidebilirsem mantıken bu X burada olmayacak. Hadi deneyelim. Envanteri aç, hedefler, teorini dene. Ha, okey. Teorini dene. X burada ol. Abi X burada. O zaman yukarı çıkmayı denesek. Çünkü biz komple aşağı indik. Yukarı çıkamıyorum da dedi ama biz bir denesek. Tuzağa düşürüldüm. Yok o ne oluyor abi harbi? Eve varabileceğimi sanmıyorum. Yok varacağım varacağım, merak etme. Üzgünüm. Üf, bak yine başladık abi. Ben böyle şeyleri sevmiyorum ya. Yolun sonu K3. Akademik sarmal. Ya abi bu sonda mı böyle ya? <laughs> Abi bu oyunun niye tüm sonları trajik bitiyor, üzücü bitiyor ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.